Kapıyı açın lütfen, kapıyı açın, kurtarın beni.
Aa, nom, nom, nom ya, kapımı çalıyor. Arda.
Kapıyı açın lütfen diyorum, kapıyı açın.
Kardeşim kim çalıyor? Gidip şimdi pataklayacağım onu, uyandırıyorlar beni ya.
Gel Arda açalım bakalım kardeşim, ne olmuş acaba? Önemli bir şey var galiba. Ne oldu köylü? Bir şey mi oldu?
Yardım edin lütfen. Büyücü köydeki bütün köyleri korkunç karakterlere dönüştürüyor.
Ne? Korkunç karakterleri mi dönüştürüyor? Aa, katil bebek Chucky'nin bebek hali.
Kardeşim kapat kapıyı lütfen.
Tamam tamam, kapattım kapattım.
Ne? Kardeşim Allah rızası için kapıyı açma. Çok korkuyorum.
Arda şu kafanı yastığın altından çıkar da bana yardım et kardeşim. Köydeki büyücü bütün köyleri korkunç karakterlere dönüştürmüş. Daha demin karşımda katil bebek Chucky'nin böyle minik halini gördüm kardeşim. Sanki böyle yeni ana karnından çıkmış gibi, yeni doğmuş, yeni fırlamış gibi.
Oğlum o ne ya öyle, anlamadım vallahi kardeşim.
Ben de anlamadım kanka. Köyde çok büyük olaylar dönüyor. Gel şu camdan bakalım. <gasps> Arda!
Kardeşim bu Slenderman'ın bebek hali değil mi?
Evet, bebek Slenderman var burada. Oğlum ne oluyor köyde?
Kardeşim gidip köy büyücüye bakmamız lazım.
Evet Arda neredesin?
Kardeşim çok korktum ben.
<laughs> Arda gel şuraya, gizlenip durma. Dışarı çıkmamız lazım.
Kardeşim ben dışarı katiyen ama katiyen çıkmam.
Nedenmiş o?
Çıkmam işte kardeşim.
Kapıyı açın yoksa sizi öldürürüm. <laughs> Ben katil bebek Chucky.
<laughs> Duydun mu?
<laughs> Arkadaşlar katil bebek Chucky bize sesleniyor.
Kapıyı açın kapıyı.
Dur Arda bakalım nerede neymiş?
Kardeşim bu kapıyı hayatta sana açtırmam. Geri git. Geri bas lan. Bas lan geri, geri bas lan.
Arda kardeşim bak, kapıyı açalım bak Arda. Oğlum zaten küçücük bir şey, şöyle tokadı bir koydum mu kardeşim gebertiriz zaten.
Kapıyı açın. İkinizden de kelle çorbası yapacağım.
Ben bu kapıdan uzak dururum.
<laughs> Arkadaşlar katil bebek Chucky bizden kelle çorbası yapacakmış. Şu işe bakın ya siz. Neyse bu arada arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız şimdi isminizi okuyacağız.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız şimdi isminizi okuyacağız.
Evet arkadaşlar da bakalım lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun ve biz de sizin isminizi şimdi okuyalım arkadaşlar.
Kapıyı açın. Hadi bakalım ben geldim.
Allah, katil bebek Chucky arkadaşlar kapıyı kırmaya çalışıyor. Hadi arkadaşlar sizi bekliyorum bakın. Videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi isminizi okuyacağım. İstemiyorsunuz mu isminizi okumamı? Bakın eğer isminizi okumamı istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun ve ben de şimdi isminizi okuyayım. Hadi bakalım 5'ten geri doğru sayıyorum. Dediklerimi yaparsanız ben de isminizi okuyacağım. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olunca göre ben isminizi okurum hemen. Sema video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Mert video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ali videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Büşra videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Gökhan videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Can videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ve arkadaşlar Semih videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Bunlar arkadaşlar videoyu beğenen ve kanalımıza abone olanlar. İyi ki varsınız bakalım dostlarım benim.
Kardeşim şu Chucky'yi nasıl halledeceğiz?
Gel bakalım kanka, şimdi beni takip et, tamam mı?
Buraya kardeşim biz ne koymuştuk?
Aa, acil durum sandığı. İçinde silahlarımız vardı.
Evet kardeşim, umarım yerinde durur. Lan çık oradan lan, dur. Bekle ben açacağım kardeşim. Çık oradan, çık.
Tamam lan birader, ne kızıyorsun Allah Allah.
Bekle arkadaşlar.
Kapıyı açın hadi.
Bekle lan, ben sana şimdi kapıyı açmayı göstereceğim. Sana şöyle tokadı bir koyayım da bok gibi yapış yere. Şöyle açalım şöyle arkadaşlar, şöyle tahtayı kıralım bakalım. Umarım sandığımız yerindedir. Aha vallahi yerinde. Arda al kardeşim bakalım silahları ve zırhları şöyle. Ben üstteki zırhları alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi kanka bakalım büyücü neredeymiş, şu büyücünün bir hakkından gelelim, tamam mı kardeşim benim?
Kapıyı açın.
Tamam kardeşim, ilk önce şu Chucky'yi gebertelim ya.
Evet kanka bekle beni, dur bekle. Şöyle açalım kapıyı. Nerede Chucky? Aha tam da burada.
<laughs> Sonunda kapıyı açtınız. Aa, beni ne yapıyorsunuz?
Tamamdır, öldürdük Arda. Aa Arda dikkat, arkanda korkunç dondurmacının bebek hali var.
Tamamdır kardeşim.
Hey, sizi öldüreceğiz şimdi. <laughs> Kaçışınız yok. Evet, kaçışınız yok.
Allah arkadaşlar bize saldırıyorlar vallahi. Arda vur şunları, vur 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 vur.
Vururum kardeşim, vururum. Aa, vur vur.
Aha yardım et Arda. Vallahi peşinden gidiyorlar şöyle bam bam. Aha arkadaşlar bu ne ya böyle, bunlar çok güçlü çıktı. Allah.
Gelin buraya, işinizi bitireceğiz. Evet, işinizi bitireceğiz sizin. <laughs>
Arkadaşlar şöyle pat pat bebek korkunç dondurmacıları da öldürüyorum şöyle. Gel lan bakalım lan şöyle. Hadi bakalım sen de gel şöyle tat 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 tat. Öldürdük. Gel bakalım Arda. Aha şurada bir tane daha var kardeşim. Bekle, dikkat et dikkat et dikkat et. Bizi öldürebilirler, tamam mı?
Tamam kardeşim, ben çatının üstündeyim. Ay, ağacın üstüne çıktım.
Tamamdır Arda. Sen orada dur kardeşim şöyle. Hop şöyle tamamdır. Allah şurada bir tane daha Slenderman var. Ah lan saldırıyor saldırıyor.
Gel buraya, işini bitireceğim senin. Gel buraya Gürol. <laughs> Aa!
Tamamdır Arda. Öldürdüm onu da kardeşim.
Şimdi büyücü nerede? O pislik büyücüyü bulmamız lazım.
Evet kanka, pislik büyücüyü bulmamız lazım. Gel beni takip et bakalım kardeşim. Hey köylü, büyücünün yerini biliyor musun ha?
Hayır, bilmiyorum efendim, bilmiyorum.
Tamamdır o zaman, merak etme, başkalarına bakacağız. Gel bakalım şöyle. Aha burada bir tane daha Chucky varmış lan.
<laughs> Sizi öldüreceğim. Aa, gel buraya.
Allah Arda yardım et yardım et yardım et. Şöyle ah gel lan buraya, çalışkan sürmez saçmaz. Lan iki tane birden oldu. Lan siz nereden çıktınız oğlum?
Biz çıkarız. <laughs>
Arkadaşlar bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar. Şöyle gel lan bakayım buraya. Çat çat çat. Şöyle işini bitirdim. Tamamdır, gel bakayım sana şöyle arkadaşlar şöyle tokadı bir tane koyayım. Bam bam. <laughs> İkisini de arkadaşlar sümük gibi yok ettik vallahi ya.
Kardeşim tamamdır. İkisini de geberttik.
Evet arkadaşlar ikisine geberttik. Şimdi asıl soru, bu büyücü hangi evde saklanıyor? Kardeşim hızlı olmamız lazım. Çünkü büyücü haberi üretip duruyor bunları.
Evet kardeşim, üretip duruyor bunları. O yüzden hızlı olmamız lazım. Elimizi çabuk tutalım.
Evet gel bakalım şöyle tek tek elleri baskın düzenleyeceğiz. Ellerini kaldır bakalım. Aa bu evde yokmuş. Gel bakalım şöyle. Diğer eve bakalım. Ellerini kaldır lan. Aa, burada da kimse yokmuş. Şöyle gel gel Arda, beni takip et kardeşim. O zaman şu eve şöyle bakalım. Hop ellerini kaldır dedim sana. Burada da kimse yok.
Oh kardeşim, bir sorunumuz olabilir.
Ne oldu Arda?
Kardeşim dışarıda çünkü Büyümüş halleri var.
Nasıl lan, nasıl büyümüş halleri oğlum bakayım. <gasps> Oha, bunlar büyümüş.
Dışarı çıkın. Öldüreceğiz sizi. Evet, dışarı çıkın diyorum size.
Kardeşim ne yapacağız? Bunlar evrim geçirmiş, ne yapacağız?
Lan Arda nereye kaçtın oğlum sen? Arkadaşlar Arda kaçmış. Lan neredesin Arda?
Burada saklanıyorum birader, burada saklanıyorum.
Oğlum ya gelsene benimle kardeşim.
Kardeşim ben o evden asla çıkmam. Ben bu evden asla çıkmam.
Bak Arda, eğer bu işe başladıysak yarım kalamaz. Bunu bitirmemiz lazım. Yoksa köy büyücü kardeşim bütün köyü ele geçirecek. Bak görüyor musun? Bütün köylüleri kardeşim dönüştürüp duruyor korkunç karakterlere. Hadi gel ya.
Çıkın dışarı hadi. Evet, dışarı çıkın.
Hadi Arda bak kardeşim, yoksa bunlar köyü ele geçirecek, anlıyor musun?
Dışarı çıkın dedim size. Hadi bakalım küçük çocuklar.
Allah arkadaşlar bunlarla nasıl savaşacağız bilmiyorum ama Arda benimle misin kardeşim?
Kardeşim seninleyim de yani. <laughs> Ne yapayım, çok korkuyorum.
Gel gel, yapacak bir şey yok. Bizim silahımız var, onların silahı yok, tamam mı? Sen öyle düşün.
Tamam kardeşim, hadi gidelim bakalım.
Şöyle aha burada bir Slenderman var. Gelin lan bakalım lan. İşinizi bitireceğiz lan sizin, tamam mı?
Gel buraya bakalım. Küçük çocuk, işini bitireceğim.
Allah arkadaşlar çok güçlü bunlar, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Kardeşim yardım et. Şöyle Allah savaşıyoruz savaşıyoruz.
Gelin buraya.
Kardeşim vuruyorum.
Gel buraya. Gel bakayım buraya birader. İşini bitireceğim senin şimdi. Bizim büyücümüzü alamazsın, tamam mı?
Öyle de bağlarım ki hepinizin işini şimdi bitireceğim lan. Hepinizi var ya mezara yollayacağım oğlum. Bekleyin siz bakalım şimdi. Bekleyin lan. Şöyle arkadaşlar bunlar evrimleşmiş vallahi, bunlar büyümüş biraz daha. Şöyle pat pat. Allah öldüremiyorsun, tamamdır. Şöyle pat. Çalışkan sürmez. Bu savaş bitmez. Vur kardeşim, dikkat et. Aa köşeye sıkıştım. Arda yardım et, köşeye sıkıştım. Şöyle ah lan ah. Tamamdır, kurtuldum. Şöyle pat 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 pat. Arkadaşlar bir sürü katil ve Chucky var etrafta. Ve Slenderman falan da var. Şöyle hop şunları şöyle öldürelim bakalım. Sen de gel bakalım şöyle.
Gel bakalım buraya. Aa!
Tamamdır. Öldürdüm onu. Daha başka var mı Arda etrafta? Bak bakayım kardeşim, var mı daha?
Bakıyorum birader, bakıyorum.
Gel bakalım şöyle. Yok kanka, tamamdır. Başka ben daha göremiyorum. Kanka direkt bak hızlıca büyücüyü bulmamız lazım.
Tamam gel şöyle bakalım.
Gel gel bakalım şu evlere bakalım şimdi. Arkadaşlar bu ne ya böyle? Habire büyücü köyleri dönüştürüp arkadaşlar bize karşı savaştırıyor. Hemen şöyle o yüzden büyücüyü bulmamız lazım bizim. Şöyle bakalım, burada yokmuş. Bak şimdi diğer eve bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle diğer eve bakacağız. Acaba burada mı? Şöyle bakalım bir. Yok. Burada yok arkadaşlar. Ah bir dakika. Burayı kapatmışlar. Yok burası yok arkadaşlar. Burası değilmiş. Şöyle bakalım bir. Gel bakalım Arda benimle. Burada da yok. Oğlum bu büyücü nerede acaba ya? Nerede birader?
Bilmiyorum vallahi kanka, ben de bilmiyorum ya. Şu köylüye mi sorsak?
Gel bakalım bir köylüye soralım. Hey köylü abi, nereye gittin köylü abi?
Ne oldu lan, ne var?
Büyücü nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Eğer ben bulursam onu kesinlikle öldüreceğim. Çünkü köydeki bütün köyleri korkunç karakterlere dönüştürüyor.
Evet evet, biz onu öldürmek için arıyoruz.
Evet, biz de onu öldürmek için arıyoruz.
Tamamdır o zaman. Eğer bulursanız bana haber verin. Çünkü onun kellesini almak istiyorum.
Tamamdır köylü abi. Gel bakalım Arda. Köylüler de nerede olduğunu bilmiyor ya. Of, biz bu büyücüyü nasıl bulacağız oğlum? Gel bakalım kardeşim de kuyunun içine bakalım. Kardeşim acaba kuyunun içinde yeri olabilir mi?
Bilmiyorum vallahi kardeşim, belki gizli geçit olabilir, gidip bakalım yani.
Bilmiyorum kanka ya, ben de birazcık da bakmama taraftarıyım.
Neden birader, neden korkuyorsun? Al bak indim ben aşağıya.
Dur bekle, ben de gidiyorum, bekle. Bakalım ne varmış arkadaşlar, bir şey var mı buralarda, şöyle bakıyorum. Allah Allah, bir şey yok gibi ya.
Kardeşim çık yukarı çık ya, burada bir şey yokmuş.
Evet arkadaşlar, burada bir şey yokmuş. Şöyle kuyudan çıkalım bakalım hemen şöyle. Tamamdır, kuyudan çıktık. Gel kanka. Bir de şimdi aşağıda bir tane daha ev var, tamam mı? Şu aşağıda iki tane daha eve bakmamız lazım. Gel bakalım şöyle. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım hadi birader, baskın yapalım içeri.
Şöyle bakalım. Yok, burada kimse yokmuş arkadaşlar. Bir de şuraya şöyle bakalım. Hop, eller havaya. Ah, bir tane sandık var. Sandığın içinde demirler falan var. Bunlar köylülerin eşyası. Bunları alamayız. Peki nerede bu büyücü ya? Nerede? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Acaba bir yerlerde gizli kapı falan mı var? Yoksa gizli geçit mi var arkadaşlar? Arkadaşlar siz büyücüyü gördünüz mü? Yorumları yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım vallahi ya. Nerede olduğunu söyler misiniz bana? Arkadaşlar söyleyenlere kanallarına abone olacağım ve yorumlarına kalp atıp yorumlarını beğeneceğim. Hadi bakalım, dediklerimi yapın. Nerede olabilir acaba? Ben göremedim vallahi. Eğer gözden kaçtıysa yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza teker teker kalp bırakıyorum ve kanallarınıza abone olurum. Şöyle gel bakalım Arda. Ah, bir dakika. Arda buldum buldum.
Evet kardeşim buldum.
Bir dakika dur dur, içeri girme. Gel şöyle gizlice gireceğiz içeri, tamam mı?
Tamam kardeşim tamam.
Gel bakalım şöyle. Arkadaşlar bakın, görüyorsunuz mu? Büyücünün evi burası. Kardeşim hazır mısın?
Hazırım kardeşim. 3 deyince içeri dalacağız, tamam mı? Eller havaya diyeceğiz.
Tamamdır kanka. Gel bakalım hadi. Şöyle kapının oraya geçelim. 3 deyince.
Tamam.
Hadi 1, 2,
3 gir kardeşim, gir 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 gir.
Gir bakalım şöyle. Hop, eller havaya büyücü. Eğer bir şey yapmaya kalkışırsan senin alnın ortasından vururum.
Ne oluyor lan burada?
Eller havaya dedim, tamam mı? Eller havaya.
Evet eller havaya. Yoksa seni alnın ortasından vururuz.
Evet. Sen ne hadle gidip bütün köyleri korkunç karakterlere dönüştürürsün lan? Vuralım mı şimdi seni ha?
Aa, tamamdır, beni vurmayın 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 lütfen beni.
O zaman şimdi bu iksiri durdurmanı istiyorum. Bu iksiri yok et, tamam mı? Bu iksir sayesinde bütün köyler korkunç karakterlere dönüşüyor.
Evet farkındayım. Çünkü bu köyü ele geçirmek istiyorum. Ve ondan sonra bu köyü kendi kölem yapacağım. Bütün köyleri canavarlara dönüştürüp kendi ordumu yaratacağım. Ha ha ha. Beni hiçbir şey durduramaz.
Öyle mi lan?
Evet öyle.
Birader bunu vuralım mı?
Arda ne diyorsun kardeşim? Gebertelim mi bu herifi?
Bence gebertelim.
O zaman son doğan et büyücü.
Beni öldüremezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Oo!
Öyle de öldürürüm ki. Arda kardeşim şu iksiri de yok edelim, tamam mı?
Evet birader gel. Şunu denize atalım.
Bekle kanka, şuradaki iksirleri de şöyle alalım bakalım arkadaşlar. Bu ne ya böyle? Büyücü arkadaşlar bütün köyleri korkunç karakterlere dönüştürdü. Bekle kardeşim, geliyorum geliyorum.
Tamamdır kardeşim, şunu yok edelim bakalım.
Evet kanka. Hop şöyle denize atalım bunu. Tamamdır. Şöyle şöyle denize atalım. Ay gel Arda. Dur kardeşim, şunu şöyle hop denize attık. Tamamdır kanka. Bu beladan kurtulduk.
Evet kardeşim, bu beladan kurtulduk sonunda.
Evet, bundan sonra hiçbir şekilde arkadaşlar büyücü zarar veremez. Çünkü büyücü de öldürdük ve bütün korkunç karakterin hepsini yok ettik kardeşim. Bu köyü tekrardan kurtardık. Neyse o zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve şu an ekrandaki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah en çok istediğiniz şey olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçek olur ve bütün dilekleri duaları inşallah kabul olur diyorum ve amin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ekrana çıkan videoları tıklayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.